Hapishanelerde demir, parmaklıklara sarıldı. Hapishanelerde demir, parmaklıklara sarıldı. Orkestra, buyurun efendim. Ekmeğim bahtımdan katı, bahtım düşmanımdan kötü. Böyle kepaze hayatı yoruldum, sürüklemekten yoruldum. Böyle kepaze hayatı sürüklemekten yoruldum. Yar olmadı bana demir, her günüm bir başka zehir. Koru. Mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldı. Mahpushanelerde demir. Orkestra dön bir daha, helal olsun. Kimseye soramadım, doyunca saramadım, görmeden duramadım, nazlı yarimden ayrıldım, görmeden duramadım. Vera! Nazlı yarimden ayrıldım. Yar olmadı bana demir, Her günüm bir başka zehir. Aşklar mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldı. Mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldı. Hatıram olsun. Şimdi bu benim alışkanlığım. Ben burada oturunca ne hissediyorum biliyor musun? Oğlum ha bunu güzel çekseydiniz de ortaya. Dekorcu, dekorcu. Kendimi Kuzguncuk Parkı'nda, böyle Salacık Kuzguncuk Parkı, Salacık değil, Kuzguncuk Parkı'nda Mahmut'la şarap içerken hatırlıyorum. Böyle ne bileyim böyle daha o mod var bende be. Sevgili dostlar, aşk ciddi iştir. Çocuklar siz, neyse konuşacağız daha sonra sizle. Şunu söylemek istiyorum. Diyorum ki sevgilim, ben sana hiç yalan söylemedim. Hiç yalanla beslemedim. Zaman zaman alınganlıklarım var. Böyle aksine alet mendeburluklarım olabilir ama ey herif olduğum söylenir. Sana yalan söylersem kopsun, mahrum kalsın dilim. Seni seviyorum demek bahtiyarlığından. Sevgilim, sevgilim, ellerim yalan söylerse sana kurusun, mahrum kalsın elim. Seni okşayabilme saadetinden. Sevgilim, gözlerim yalan söylerse sana, gözlerim yalan söylerse iki, iki nadim gözyaşı gibi avuçlarıma aksınlar, eriyip avucuma aksınlar ve göremesinler seni bir daha. E şimdi ben yani bunları söylerken sen de böyle, yani sen de böyle yandırman hoşuma gitmiyor. Bana ne derdi biliyor musunuz sevgili dostlar? Yaşarken bahçen, göçünce mezarın kalbimdir sevgilim derdi. He? Ne oldu? Ne dermiş? Sen de şiirin sonunu tam anla, öyle alkışla bebeğim. Der ki, diyor ki orada, yaşarken bahçen, göçünce mezarın kalbimdir derdi. İçine kıymak için, içine koymak için mi kıydın bana sevgilim? İçine gömmek için mi kıydın bana? Saçların günah koksa kabulüm. Karadeniz için zor bir şeyden bahsediyorum. Olsun, vazgeçtim bu akşam her şeyden. Saçların günah koksa kabulüm. Kirpiklerin ihanetten dökülse kabulüm. Tırnaklarından, çok aşağılık bir şey söyleyeceğim. Tırnaklarından yabancı heriflerin soğukluğu süzülse, ulan zor be, ama kabulüm. Çünkü ben seni seviyorum sevgilim. Çalın ulan, çalın ulan.
Oy sevgilim. Sevdan ile düştüm yaban ellere, dalıp çıktım ateşlere, küllere. Bin demir çarık gel ardım sıra, dağlara, yollara, çöllere. Haydi! Diyardan diyara bir yol, sor beni yarim yarim, bul beni yarim yarim, gör beni yarim yarim. Ah beni beni, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim. Oy duyamadım. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim. Bütün Türkiye haydi. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim. Oy sevgilim. Kurban olan kalem tutan ellere, dertli dertli name çalan tellere, yanık yanık şarkı diyen dillere, dağlara, yollara, çöllere, haydi. Diyardan diyara bir yol, sor beni yarim Yarim, bul beni yarim yarim, gör beni yarim yarim. Ah beni beni, ah beni beni. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim. Oy sevgilim. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim. Doymadım, doymadım. Sen kalem ol, ben de kağıt, yaz beni yarim yarim, çiz beni yarim yarim, çöz beni yarim yarim. Ah beni. Sağ olun. Müthiş. İnanmıyorum. Şimdi e, konser devam ediyor da dur. Çalıştım akşam da şu kağıtları bulamıyorum. Dur Allah iyiliğini versin. Dur ha bunu koyayım buraya. Gene ben Kuzguncuk Parkı'na gideyim, ne yapayım? Gülme Mahmut, gülme. Sırıtma Mahmut. Şimdi sevgili dostlar, İstanbul'a ilk geldim seksen üç seksen dört konservatuvar sınavlarına hazırlanıyorum. Böyle sidikli bir herifim böyle on beş on altı yaşında filan. Gittik Fenerbahçe'ye. Ben Fenerbahçe'de ağaçların altını çok severim. iki üç akşamda bir oraya giderim. İnanılmaz. İstanbul'un en güzel yeridir. Orada çok güzel dostluklarımız var. Çay içiyoruz, ne bileyim. Sabahlara kadar nargile içiyoruz filan derken hatta orada yıkıldı, piramit vardı. Şimdi orada bar oldu. Orada konser yaptık ya, orası işte. Orada bir plaj vardı. Şimdi yok o plaj, tamam mı, Fenerbahçe'de. Oraya gittim yüzmeye. Ben derede yüzmeyi öğrendim, tamam mı? Gittim oraya abi. Ee, yüzeceğim ama benim mayom yok. Ben peygamber donu giyiyorum. Böyle uzun üç şey var ya. Baba annem dikmişti onu falan. Şimdi bir adam geziyor düdükle böyle, don giyenleri kovalıyorlar, tamam mı? Ben de ulan ne yapayım, çok akıllıyım ya. Kumu attım böyle, yattım arkaya. Şimdi herif benden şüphelendi ama soramıyor aç kumu bakacağım. Ben kapattım tabii. Adem'le Havva misali. Böyle yatıyorum abi. Herif geçiyor. O kadar hoşuma gidiyor ama adam soramıyor. Neyse. Dedim biraz da sırtım güneşlensin. Herhalde biraz dalgınlık. Get pimpon topu gibi çıktı dışarı, ben onu unuttum. Halbuki deve kuşu gibi at arkaya da kum. Ben adam dedi çık dışarı defol dedi, sen buraya donla girdin. Niye bunu anlatıyorum biliyor musun? Geçen akşam çay içmeye gittim Fenerbahçe'de o ağaçların altına. Neyi gördüm biliyor musun? T N T televizyonu benim billboard'a fotoğrafımı koydu. Bak yemin ediyorum. Lan düşündüm. E demek ki bir şeycikler yaptık bugüne kadar. Yani donla girdim diye kovulduğum plajda billboard'da fotoğrafım asılıyor ya. Böyle bir şey. <laughs> Lan gülüyorum güleceğim. Şimdi kimseye anlatamazsın bunu ha. Komedi yani.
Ula dedim, ula Volkan, ula öküz, ula bir boklar yedim, bir şeycikler yaptın yani. Böyle bir yere de geldin yani. Hakikaten hoşuma gitti. Niye biliyor musun? Abi kovuldum o plajdan ama adam da haklıydı yani. Ne bileyim ha. Biz sonra öğrendik mayoyu mayoyu ama gene de giymiyorum. O mayoyu sevmiyorum. Biraz böyle nesnesel şeyler oluyor. Ben uzun şortları seviyorum. Şimdi o yılları anlatacağım size. Bu benim ilk şarkı, ilk bestemdir, tamam mı? İstanbul'a geldim, şok yaşadım. Maçka'dan geldim. Ulan ne yapacağız filan. Yaşar Miraç diye çok özel bir ozanımız var. Çağdaş şairlerim ozanımızdan. Trabzonlu bir şairimizin şiirini besteledim. Onu çalalım mı kızlar? Prova yaptık da, da söylemeye gerek yok. Çalalım yani. Ne, ne üzere okuyorduk bunu? Öyle mi? E peki. Çal bakayım, ne vereceksin bana Selim? O Fenerbahçe'deki, Fenerbahçe'deki billboard'dan sonra bu okumayı düşündüm. Okuyacağım bu şarkıyı. Şimdi bak, geliyorsunuz Anadolu'dan ama Ege'den ama Doğu'dan ama Güney'den ama Kuzey'den. İlk tablo şu. Ay, hey, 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 hey. Trabzon'dan çıktım yola, vardım geldim İstanbul'a. Trabzon'dan çıktım yola, vardım geldim İstanbul'a. Bu ne biçim yermiş ula, hiçbir yere benzemeyin. Kara kışta tuz satarsın, tatlıcıyı da pus satarsın. Becerikli pezevenk sen Keloğlan'ı kız satarsın. Haydi! Gel bakalım delikanlı, Karadeniz'in uşağı, Erzurum'un toyda taş, Adana'nın şencivani. Eh gel bakalım delikanlı, Karadeniz'in uşağı, Erzurum'un toyda taş, Adana'nın şencivani. Trabzon'dan çıktım yola, vardım geldim İstanbul'a.